Merhaba hanımlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de sizlere birbirinden güzel, birbirinden şahane yelek modelleri paylaşacağız. Çeyizlerimizin olmazsa olmazı örgü yelek modelleri. İster sizler de çeyizlik olarak, isterseniz de günlük hayatınızda yapabileceğiniz birbirinden modern, birbirinden şahane yelek modelleri. Bunun gibi ve daha fazla paylaşımlarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. İyi seyirler.